The night moves on, and time flies. Free to let myself go. Love spreads throughout the floor. The night moves on, and time flies. Free to let myself go.
Happy perfect to you. Happy perfect to you. Happy perfect, happy perfect, happy perfect to you. İyi ki doğdun Orçun.
Anne! Anne!
Geldim benim oğlum geldim. Abo! Kim yaptı lan sana bunu ha? Söyle kim yaptı?
Şey yaptım hanımefendi. Hani ben komiklik olsun diye.
Kim dedi sana kardeşim komiklik olsun diye çocuğun suratını pastaya batır? Biz sana ne dedik? Gelenlerin çocuğunu oyala, yüzünü gözünü boya, sosisli balon falan yap.
Çocuğunuzun böyle tepki göstereceğini nereden bilebilirim ki hanımefendi? Ben her eğlencede bunu yaparım zaten.
Böyle şaka mı olur lan ninnoş?
Aa.
Orçun, nasıl konuşuyorsun lan sen palyaço abiyle?
O ne yapmasaydı eşek kadar palyanço.
Çabuk özür dile palyaço abiden. Yoksa vallahi babanı çağırırım.
Ara gelsin bunun götünü bıçaklasın.
Abo, görüyor musun bana neler diyor abo? Abo ben nerelerime vuram, nerelere gidem abo? O kadar hazırlık yap, danası anasını beğenmesin. Ay yüreğim tükendi.
Tamam hanımefendi, lütfen sakin olun. Çocuğunuzun benden özür dilemesine gerek yok. Siz bana ücretimi ödeyin. Bu mesele de burada kapansın lütfen.
Oy.
Aa!
Ah! Ne yaptın lan sen bana?
Soğudun mu lan? Eşşoğlu eşek. Oy, oy bana bir şeyler oluyor eşşoğlu eşek. Arayın bunun babasını gelsin soykasını alsın. Neredesin Cıncık ha? Cico, Cico, Cico bana bir şeyler oluyor. Cico neredesin?
Ne oluyor lan burada? Abla sen iyi misin?
Kurtar beni bu soykanın elinden Cico.
Neye gülüyorsun lan sen Ferruh? Ne diyorsun lan? Cico.
Neye gülüyorsun lan sen? Abi palyaço görünce gülmesi tutuyormuş. Küçüklükten kalan bir alışkanlıkmış.
Cico.
Siktir git lan dışarı.
Gelelim sana Soytarı Efendi.
Estağfurullah beyim, ben soytarı değil palyaçoyum.
Höst! Sen benim abimin lafını mı düzeltiyorsun lan? Hı? Hı? Dış cephe boyası.
Lan! Ne yapıyorsun lan kabak? Ben size böyle mi gösterdim oğlum? Adam dövmek, yemek yapmak ve onu en iyi şekilde sunmak gibidir. Öncelikle haşat edeceğin kişinin işlediği cüruma göre iç malzemenin gramajını ayarlayacaksın. Böyle dizeceksin. Sonra da hazırlamış olduğun bu sokumu narin bir şekilde saracaksın. Ve sunuma geçeceksin.
Senin de amına korum. Soytarısının da amına korum. Palyaçosunun da amına korum. Siktir git lan buradan. Lan kalk git. Yavşak. Anladınız mı lan?
Abi!
Ne oldu Ferruh?
Vallahi gizli servisten bir ajan geldi. Dışarıda bekliyor.
Ne istiyormuş?
Vallahi hepimizi sikecekmiş ha. Ha şaka şaka ha şaka ha.
Hey, geç çağır.
Beyler.
Ananı sikim.
Geldim geldim. Beş dakika tuvalete gidiyorum diye ayrıldım merkez ofisten. Hemen konuya gireceğim. Hacı Abbas Cıncı, namı diğer Cıncık Baba. Suç çetesi oluşturmak ve yönetmek, kumar oynatmak, alıkoymak, uyuşturucu kullananlara yataklık etmek, resmi görevlilere rüşvet vermek ve yüz otuz sekiz faili meçhulden.
Yok ebesinin amı.
Pardon, yüz seksen altı faili meçhulmüş.
Yani?
Bu organize suçlardan dolayı müebbet hapse çarptırılmıştır.
Yok devenin alı. Bir de adamı domatıp sikin amına.
Ne yapacağız şimdi?
Bizimle işbirliği yapıp diğer mafya babaların ismini ve işledikleri suçları itiraf edersen, hakkında verilmiş olan müebbet kararından vazgeçilip cezan beş yıla çekilecek. Ailem ve adamların hem korumamız altında hem de gözetimimiz altında tutulacaklardır. Sen bunu bir düşün, ben sonra tekrar gelirim. Düşündün mü? Şaka şaka. Sen iyice bir düşün, sonra beni kırmızı hattan ara ve kararını bildir.
Patron sen ne karar alırsan al, biz senin yanındayız.
Hepimiz için en hayırlı karar.
Müebbet. Olacak değil ya. İle şey mi olur? Öyle kararı sikerler. Üzerine de iki tane pantolon dikerler. Valla siksen olmaz ha.
Ferruh, sus!
Hepimiz için en hayırlı karar ikincisi beyler.
Abi, sen içerideyken başımızda kim duracak?
Cico.
Abim.
Cico sen.
Olmaz abi, yapamam.
Lan dur, daha lafımı bitirmedim.
Pardon abi, dinliyorum.
Benim Orçun henüz sabi.
Sabi?
Sabi.
Sağ. Bir.
Küçük çocuk demek.
Ne diyordum ben?
Sabi diyordun abi.
He işte.
Orçun ben yokken işlerimizi yürütemeyeceği için hiç istemesem de daha önce Vayvaylı köyüne sürgüne gönderdiğim büyük oğlum Soni'yi geri getireceğiz.
Sony mi?
Sony?
Şimdi yaprağı tuttunuz oh.
Alo. Şartlarınızı kabul ediyorum. Beni teslim almak için gelebilirsiniz.
Geldik geldik. Kelepçeleyin.
Amirim, çocuğun gözleri mi?
Sikin demedim. Kelepçeleyin dedim.
Baş üstüne amirim.
Abi. Biz ne yapalım şimdi?
Vayvaylı'yı arayın. Sonra da hep beraber gidin, ipte asılı kalan çamaşırları toplayın.
Lan sen hala burada mısın?
Azdan az çoktan çok gider Cici Hoca. Sen
Gelmeyelim lan sen sik palyaço.
Alo Soni. Benim Cico.
Bu köy bizim. Bundan sonra kimse tarlasını satmayacak. Kimse kendi arasında konuşmayacak. Bunun aksini düşünen kim olursa olsun ebesiyle görüşülüp geri dönüş bileti kesilecek. Süte kireç katana, peynire su koyana, yatanı rahatsız edene, tarlasında eğilerek çalışan çiftçiye parmak atarak şaka yapana bedeli ağır ödetilecek. Bunun aksini düşünen kim olduğuna bakmadan selası verilecek. Var mı anlamayan? Şimdi sen yumurtanı al. Sen de al yumurtanı. Onları da getirin bir araya. Çift yumurta diye satın.
Ben Ali Çiçek kardeş.
Sen tavuğunu al.
Soni, Soni meşgul.
Sen de tavuğunu al.
Bana söyle ne söyleyeceksin.
İki tavuğu birleştirin. Çift tavuk diye satarsınız.
Hı.
Sen ineğini al.
Ee,
Ben de ineğimi al.
anladım kardeş. Siz hazırlıklara başlayın.
Bunların hepsini al. Bunu anladın mı? Abi.
Ben Soni'yi de alıp yola çıkıyorum.
Anlamayan varsa böyle işlerde yanlış yapar.
Soni.
Bana gel. Ne var amına koyayım? Bir şey konuşuyorum. Var mı lan anlamayan? Hadi şimdi dağılın.
Babanı içeri almışlar. Ekibin başı boşta kalmış. Anlayacağın sürgün bitti. Bizi geri çağırıyorlar.
Vallahi bulan Alican.
Vallahi.
Allah! Memleketin amına koyacağız Alican. Eseceğiz Alican, eseceğiz.
Yeter bu kadar. Buraya gömerler. Haydi.
Alican, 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 Alican. Alican, yanımıza adamlardan da alak. Gelin oğlum gelin. Siz de gelin bizden. Gelin bakalım.